Merhaba sevgili dostlar. Şu an Sivas Hafik ilçesine bağlı eskiden köylerin bulunduğu, sonrasında sular altında kalan Pusat köyünün hemen üzerindeyiz. Daha önce burası Pusat isimli bir köy varmış. Sonrasında 98 yılında, 96 yılından itibaren burada su biriktirmeye başlamışlar ve köyü tahliye etmişler. Sonrasında burası baraj olmuş. Barajdaki suyun doluluk oranını şuradaki caminin minaresiyle ölçüyorlar. Köyün eski camisi, minaresi bakın orada. Ölçümü onun sayesinde yapıyorlarmış. Zannedersem eski köy şu an yukarıda herhalde. Emin değilim ama öyle tahmin ediyorum. 96'da temeli atılmış. 2008 yılında baraj dolmaya başlamış. Mühendis buranın 2 yılda dolacağını tahmin etmiş ama 6 ayda su dolmuş. Hatta mühendis diyor ki buradan nasıl kaçacağımızı şaşırdık diyor. Diyor ki hatta minare çok gözüküyorsa su azdır, az gözüküyorsa su dolmuştur. Suyun olup olmadığını ona göre anlıyoruz diyor. Hatta şerefesine çıkıp çok ezan okuduk diyor. Bu baraj Pusat ve Özen köyler arasında yapılmış. Hafik ilçesi Pusat ve Özen köyler arasında yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi minare burada. Çok güzel bir manzara var. Yemyeşil. Evet arkadaşlar, burası Dipsiz Göl Şelalesi. Aşağıda enfes bir manzara var. Dipsiz Göl Şelalesi. Orada merdivenden inilebiliyor.
Şelaleye bakın.